İlerleyen günlerde inşallah bereketli bir sezon geçiririz. Geçen sene hatırlarsınız otuz Kasım'da ilk karımızı almıştık. Pistlerimizi açmıştık kar yağışının yoğunluğuyla beraber. Bu sene inşallah yine öyle bir şey olur. Erkenden pistlerimizi açarız diye umuyoruz. Erciyes'te yaz hazırlıkları çok iyi geçti. Biz biliyorsunuz yaz hazırlıklarını hep ikiye ayırıyor. Kış hazırlıklarını ikiye ayırıyoruz. yirmi beş kilometreye yakın bizim halat uzunluğumuz var. on dokuz tane mekanik tesisimizin. Biz bu halatların tabiri caizse her bir milimetre karesini röntgenden geçiriyoruz. Bütün o frenler, civatalar, somunlar, her şeyi kontrol ediyoruz ki e, kışın e, insanlarımız güvenli ve sağlıklı bir şekilde kayaklarını yapabilsinler. Mekanik tesislerimiz sorunsuz bir şekilde çalışsınlar diye.
Biliyorsunuz hep iki buçuk milyon üstünde ziyaretçi alıyoruz çok şükür ve bunu yaklaşık böyle yüz yüz on günde üç üç buçuk ay içerisinde alıyoruz. Siz de tahmin edersiniz ki günlük oldukça yoğun bir e, ziyaretçi sayımız oluyor. O yüzden tesisler e, tabiri caizse mükemmel bir şekilde ilerlemeli ki e, insanlar keyifle o kayaklarını yapabilsinler. Yazın e, bütün o hazırlıklarımızı yaptık. Bütün bakım onarımlarımızı, hafif ve ağır bakımlarımızı tamamladık. Yine personel arkadaşlarımıza biz her sene biliyorsunuz yalnız Erciyes A Ş olarak değil, J A K timleriyle, AFAD'ımızla, jandarmamızla ortak tatbikatlar düzenliyoruz. Yine o tür tatbikatlarımızı düzenledik. Arkadaşlarımız eğitimlerini aldılar. Sertifikası olmayan veya sertifika süresi dolan arkadaşlarımız vardı. Onların sertifikalarını yeniledik. Yine imtihana girdiler, kazandılar. Çok şükür bizim Erciyes A Ş olarak, hazırlıklar olarak sorunsuz bir şekilde atlattığımızı umuyoruz. Ee, bu arada şöyle bir müjde vereyim. Ee, biliyorsunuz acı bir olay yaşamıştık daha önce bir e, kayak merkezimizde. E, biz ondan önce e, itfaiyemizi zaten e, sürekli Erciyes'imizde hazır tutuyorduk. E, çok şükür Mevlüt Büyükkılıç Başkanımın e, yine e, katkısıyla şimdi itfaiyemiz yeni araç, ekipman ve personelle Erciyes'imize hizmet vermeye devam edecek. E, otellerimiz e, yangın açısından, diğer güvenlik konuları açısından hazırlar. Problem olmadı. Yazı dolu dolu geçirdik. E, plaj voleybolu oynattık biliyorsunuz. E, gençlerle bir araya geldik. E, voleybol turnuvası düzenledik. E, çok şükür yine spor takımlarını ağırladık. E, otuz iki tane e, yanlış hatırlamıyorsam e, futbol takımı ağırladık. otuzun üzerinde de işte yüzme, basketbol, bisiklet takımı ağırladık. E, çok şükür yaz dolu dolu geçti Erciyes'te. E, on iki aya yaymak için, yani şehrimize on iki ay boyunca turist getirmek için e, Erciyes Amiral Gemimiz, e, onunla ilgili çalışmalarımız, Erciyes'i geliştirmeyle ilgili faaliyetlerimiz devam ediyor. Özellikle yerli turist sayısında ben bir artış bekliyorum. Ee, yine dediğim gibi Erciyes'teki oteller yeni, mekanik tesislerimiz yeni. Ee, işte bu acı olay yaşandıktan sonra insanların Erciyes'e doğru bir kayışları oldu. Ee, çok şükür güven kaybı olmadığı için özellikle yerli turist sayısında artış bekliyorum. Yabancı turiste de şöyle, bizim geçen sene en çok turistimiz önce Polonya'dan sonra Rusya'dan gelmiş. Rusya'dan charter seferleri biliyorsunuz daha önce yapıyorduk ama şu anda yapamıyoruz. Ama bireysel olarak çok sayıda misafir ağırlıyoruz. Gerek Rusya'dan, Türkiye Cumhuriyetlerden, ülkelerden, gerekse de biliyorsunuz Mersin'de Akkuyu Santrali devam ediyor. Oradaki Rus vatandaşlarımız neredeyse Erciyes'i hiç boş bırakmıyorlar. Özellikle hafta sonları mutlaka çıkıp çıkıp geliyorlar. Ee, Polonya'dan bir uçak daha artacak gibi gözüküyor. Direkt charter vardı biliyorsunuz Polonya'dan, Çekya'dan on altı hafta boyunca geliyorlardı bunlar, haftada bir uçak. E, muhtemelen Polonya'dan ikinci uçağın müjdesini çok yakında vereceğiz. E, Erciyes bir dünya kayak merkezi, öyle söyleyeyim. E, altyapısıyla, işletilmesiyle e, insanlar da bir gelen bir kez daha geliyor. E, çok şükür ben artacağını e, düşünüyorum. Zaten hep ivmemiz biliyorsunuz yukarıya doğru. Her sene ziyaretçi sayımız artıyor. E, o açıdan şehrimize katkı sunmaya devam ediyoruz.